Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş Şubat ayı burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, ilk önce on beş günlük bir sürece bakalım. İlk iki hafta kartları görüyor muyuz? Tamam. Ee, para dörtlüsü, para şövalyesi, hep paralardan başladık. Azize, yine para devam ediyoruz. Ee, para prensi, ee, kılıç beşlisi, para ikilisi ve kupa ikilisi. Bir bakayım gözüküyor ama bazen puslu kalıyor, o yüzden kontrol etme ihtiyacı duyuyorum. Şimdi sevgili yengeçler, burada demek ki sizin için çok bir önemli konu, en çok önemli konu para diyebiliriz burada. Ortaklıklarınız olabilir, parayla alışverişleriniz, hani bir şey almak, bir şey satmak, bir şeyleri garantiye almak, böyle konular sanki daha çok gündeminizde olacak. Böyle belki de çok değer verdiğiniz birisiyle bir anlaşma yapabilirsiniz veya bir yatırım, belki iş ortaklığı, böyle güzel bir zaman geçecek gibi bu ilk haftası ama şurada bir kandırılmaya dikkat edin, olur mu? Birileri kandırabilir, bir şeyleri gizleyebilirler, bir şeyleri saklayabilirler. Zaten e, siz burada o kadar iyi hazırlanmışsınız ki bir şeye kendinizi hazırlıyorsunuz. Bu Şubat ayında kesinlikle gizli gizli bir şeye hazırlanıyorsunuz. Hani e, söz büyüdür derler ya, işte orada birisine söylersen belki bu büyü bozulur gibisinden biraz gizli saklı bir şeyleri sağlamlaştırmak istiyorsunuz. E, bu sizin için çok değerli bir konu olabilir. Hem ilişki hem para konusu. Yani sizin için çok önemli bir konuyu kimseye anlatmadan kendi başınıza halletmek isteyeceksiniz bu on beş gün boyunca. Şimdi e, güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Güzel bir şans yakalayacaksınız. E, bu ilişki içinse, yatırım içinse, iş başlangıcı, iş başvurusu, belki e, Bir kendi işinizi açma, ortak arama gibi bir durumunuz söz konusu ise bunu da başarabilirsiniz gibi gözüküyor. Hatta bir işiniz varken ikinci bir işte de bir teklif alabilirsiniz. İşte hani bir ortaklaşa kafa dengi bir arkadaşınız olabilir. Çalıştığınız yerden de olabilir ya da tanıdığınız birisiyle onunla ekstradan yani ikinci bir iş açma gibi durumunuz var. Ama ikinci iş değilse bu belki bir e, ikinci bir gelir elde etmek isteyebilirsiniz. Böyle bir pasif gelir dediğimiz bir şey alma, kirası gelme gibi veya yatırım amaçlı bir şeyler yapıyor gibi. İşte burada ikinci bir işle, iki işle uğraşıp geldiğiniz gittiğiniz gözüküyor. Bayağı bir bocalayacaksınız ama e, güzellikle başaracaksınız. Yalnız dediğim gibi e, kiminle konuşacaksanız ister iş olsun ister ilişki olsun şuraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, kandırılmalardan uzak durun, manipüle etmelerinden uzak durun. Sizi manipüle edebilirler, kafanızı karıştırabilirler. Size gelen bu sunulan fırsatı kafanızı karıştırarak ittirebilirler. Çok çok dikkat edin buraya sevgili sevgili yengeçler. Şimdi gelelim ikinci yarısına. Evet. Kupası, para dokuzlusu. Bakın çok fazla parayla ilgili konularınız var. Ve kılıçası. Demek ki bu hafta ya da bu Şubat ayı diyelim, bu sıraların enerjisi yine para beşlisi çıktı. Herkesin gündemi para olmalı. Zaten hani bu Ocak ayında hep maaşlar yükseliyor. Her şeye zam geliyor. Demek ki bu para konuları demek hani çok etkileyecek gibi diyebiliriz. Bakın parayla ilgili konularınızı bitireceksiniz. Bu da güzel gözüküyor. Evet, ölüm kartı, değnek dörtlüsü ve yine parayla bitiriyorsunuz sevgili yengeçler. Parayla başladık, parayla bitiriyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle yapacağım. Evet, görebiliyor musunuz diye baktım. Şimdi sevgili yengeçler, burada e, ikinci yarısında bu parayla ilgili konularınız siz ne yaparsanız yapın olmuyor mu? Ya da bir sorun mu oluyor? Ya da yeniden oluyor, tekrar mı oluşuyor? Bir şeyler sürekli bir e, nasıl desem böyle hep git gel olmuş, hep böyle kafanız karışmış. İşte bu kafa karışıklığınıza ilahi sistem artık bir dur diyecek. Size o bilgileri gönderip şu rahatlığa kavuşmanızı sağlayacak para konusundaki mevzularınız. O kadar böyle bocalamışsınız ki. Ee, işte e, belki bir insan vesilesiyle size destek gelecek. Belki de size gelen o bilgileri kullanarak kendi hayatınızda ikinci bir iş oluşturacaksınız. Veya da e, Yani burada birisi olabilir, iş yerinden olabilir, terfi alıp da ücretiniz yükselebilir. Burada ne olursa olsun ilahi sistem para konusuna el atmış ve sizin rahatlığınız için sevgili izleyicilerim, olumlu yönde bir rahat edebilmeniz için hayatınızda o para konusunu düzeltecek gibi gözüküyor ve siz bir iletişime geçeceksiniz. İletişime geçtiğiniz zaman da e, aslında hayatınızdan birisinin çıkacağı gözüküyor. Şu para konusunu halleder halletmez hayatınızdan birisini çıkartıyorsunuz net bir şekilde. Giden birisi üzülüyor ama siz de üzülüyorsunuz. İstemeyerek çıkarmak zorundayım hayatımdan dediğiniz bir hikayeniz olacak. Bu ikinci on beşinde, yani ikinci yarısında kesinlikle bir şeyi bitiriyorsunuz ve tekrardan yeni bir iş kurma ihtimaliniz olabilir veya da bir toplantı kurup tekrar nasıl bir işi toparlayabiliriz gibisinden bir konuyu da burada halletmiş olacaksınız. Tekrardan böyle toplantıyla para konusunu tekrardan yani halledeceksiniz. Eğer ki bu konuştuğunuz parayla ilgili değil de aileyle ilgili ise ilişkinizden sanki birisi üzgün bir şekilde gidiyor. Siz iletişime geçtikten sonra o kişiyi hayatınızdan çıkardığınız ve tamamıyla bitirdiğiniz gözüküyor. Ve yeni bir aile veya kendi ailenizde biraz daha böyle gidip konuşma yapıp bir şeyleri toparlayabilirsiniz ya da bir giden bir kişiyi tekrardan alabilirsiniz. İlişkinizi belki bitireceksiniz, bir kavga olacak. Orada çünkü siz ikiniz de üzülüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Birlikteliği olan veya evli olan izleyicilerim. Burada ilişkinizi bitirirseniz eğer aileler sizi tekrar toplayacak. Tekrar mevzunun ne olduğunu, yani sizin nelere sebep olduğunu bu ayrılığın bulup tekrar eski mutlu halinize tekrar geri geleceksiniz gibi ama hani burada hani tekrar eski mutluluğunuzu biraz yavaş yavaş da getirebilen, kazanabilirsiniz. Çünkü hani burada biraz boynu bükük gibi görüyorum size. Hani keşke böyle olmasaydı. Keşke e, buraya kadar gelmeseydik. Araya birileri girmeseydi bizi birleştirmek için diye. Çünkü iki taraf da birbirini sevdiğini biliyor. İkiniz de seviyorsunuz. Ama e, sonucu birleşmiş olsanız da yine buna şükür diyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hani severek ayrılanlarınız varsa, e, evliliğinde severek ayrılanlar varsa, yani bir birleşme var, aileler birleştirecek. Ya da böyle ortaklığınız bozulduysa, ortaklığınız ayrıldıysa, yolları ayırmak istediyseniz belki tekrar bir toplantı yapıp o ortağınızı tekrar işe alabilirsiniz. Hani biz birbirimizle sırt sırta verince bir bütün oluyormuşuz. Bu iş yeri birbirimizin vesilesiyle dönüyormuş diye de fark edebilirsiniz.
Minik bir kaos geçirebilirsiniz sevgili <laughs> yengeçler. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istiyorum. İçe dönüş. Şimdi burada e, bir kendinize dönüp yapayalnız kalıp bir kendinizi dinleyeceksiniz. Evet, dostunuzu, düşmanınızı, şurada düşmanlık vardı gibi de gözüküyordu zaten. Kim benimle dost, kim düşman? Ee, bir yalnız başınıza düşüneceksiniz. Burasıyla ilgileneceksiniz gibi gözüküyor. Birinden haber bekliyorsunuz ama demek ki e, birisini araştırma yapıyor olabilirsiniz. Ya da kaybettiğiniz bir şey vardır. Onu araştırma yaparken kimin dost, kimin düşman olduğunu fark edebilirsiniz. Burada kıskanç insanların varlığını görebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şurada da demiştim zaten, bakın e, kılıç beşlisi. Burada kılıç beşlisi kıskanç insanlardan bahseder zaten. Siz de bilinçaltınızda çok rahatsız olduğunuz gözüküyor. Artık yani e, böyle o kişilerin dost mu düşman mı neden böyle davrandığını araştırıp öğrendikten sonra ortada büyük bir kıskançlığın olduğunu fark edeceksiniz. Biraz üzüleceksiniz ama demek ki şuradaki benim anladığım kadarıyla sevgili izleyicilerim, burada birisi, düşman olan birisi sizin birlikteliğinizi ya da ortaklığınızı fitne fesatla ayıracak gibi gözüküyor. Bu ikinci yarısı, üçüncü haftası sayabiliriz. Bu üçer üçer kartları alırsak. Şimdi e, burada on beşinden sonraki haftamız, üçüncü haftamızda belki birileriyle iletişime geçeceksiniz, ayrılacaksınız. E, birilerinin dolduruşuyla ama burada. Ondan sonra da siz araştırırken yalnız başınıza kaldıktan sonra hani ortaklık bitiyor ya da ilişki bitiyor ya da evlilik bitiyor. Böyle bir şey bitirdikten sonra şurada bir bitirme var, terk ediş. Oysa ki ikiniz de iyi anlaştığınız gözükmesine rağmen sonra neden böyle oluyor diye araştırırken tekrar birleşeceksiniz. Kıskanç insanların sizi ayırdığını fark edeceksiniz. Evet, arkadaş seçimine çok dikkat etmek gerekiyor demek ki. İyi gibi düşünsek de bazen kötülüğümüzü isteyebiliyorlar da bazı kişiler, tabii ki Allah korusun. Ee, şimdi bu ay evet hangi hisler içerisinde oluruz diye ne hissederiz? Bu ay hangi duygularda duygular yaşarız diye çektiğimde şifamızı bulacağız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bakın hayat bize bir şeylerin telafisini sunacak gibi. Bir şeyler yoluna girecek, bir şeyler telafi edilecek. Ee, çok savrulduğumuz gözüküyor. Çok böyle o savrulduğumuz konular her neyse bakın bir barışma var. Demek ki burada tekrar bakın biten şeyin üstüne e, zeytin dalı geldi, barışacaksınız gibi gözüküyor. Ve birbirinizin ne kadar değerli olduğunu hazineyle fark edeceksiniz. Ve tekrar o, eğer ki bu ayrıldığınız ilişki ise tekrar tutkulu bir aşk başlıyor.
Eğer iş konusuysa birbirinize ne kadar bağlı olduğunuzu ve birbirinize gerçekten de sevdiğinizi, değer verdiğinizi, birbirinizle böyle güç bulduğunuzu gördüğünüz bir arkadaşınız, ortağınız, onun ne kadar değerli olduğunu anlayıp tekrar barışma yolunda. Bakın tekrar böyle bir barışma, bir şeylerin şifasını bulma. Hani bir de gerçeği öğrendikten daha sonra daha da böyle sıkı sıkı bağlanırsınız da bir daha araya kimseyi almazsınız ya. Bu bağlılıktan sonra, yani bu şeyi fark ettikten sonra daha daha kenetleneceğiniz, böyle birbirinize daha da sahip çıkacağınız ve sevginizin daha da artacağı. Yani birbirinize tutkularınızın, ilişki de olsun işte olsun, daha tutku dolu yaklaşacaksınız gibi gözüküyor. Evet, şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım bu ay iş, meslek, kariyer hayatınızda yaşam tecrübesi. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatları açmanın vakti geldi demiş. Burada e, çok önemli bir olay yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Yaşadığınız tüm tecrübelerle, ne tecrübe edindiyseniz, hangi eğitimleri aldınız, nerede kariyer yaptınız ya da nerede böyle kendinizi yetiştirdiyseniz öyle güzel bir değişim, dönüşüm yaşayacaksınız ki sevgili izleyicilerim, burada bambaşka bir e, boyuta geçeceksiniz gibi gözüküyor. Bakın burada kanatlar uçmanın vakti geldi diyor. Bir şeyin vakti gelmiş artık, zamanı gelmiş. Edindiğiniz bütün tecrübeleri harmanlayarak yeni bir sayfaya adım atmanın vakti geldiği gözüküyor. Ve birlik. <laughs> Demek ki ortaklaşa bir şey yapacaksınız. Hani tek başınıza değil. Burada birlik, e, bu kart birlik olun demektir sevgili izleyicilerim. Tek başınıza yapmayın. Birlikten kuvvet doğar der kartımız ve diyor ki geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Hava altılısı ise işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Biraz e, kafa dinleyeceksiniz artık sevgili izleyicilerim. O kadar zorluğun arkasından bir ferahlık gelecek ve bir işleri yoluna koymanın, toparlamanın, düzenlemenin keyfini çıkartacaksınız. Hatta belki biraz mola bile verebilirsiniz, biraz dinlenebilirsiniz gibi gözüküyor. Bir tatile çıkmak, bir iş gezisi yapmak, bir kafa dağıtmak gibi bir <laughs> durumunuz var gibi gözüküyor.
Şimdi hava, e, ateş kralı, odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiye. Burada e, bir konuda odağınızı kaybedebilirsiniz. Ya şurada dinlenme ihtiyacınız var ya hani, ya da bir yere gidiyorsunuz belki de. Burada odağını kaybetme. Biraz böyle bir, başka bir şeylere düşünerek ya da tatil yapma ihtiyacı duyarak sakın odağını kaybetme. Kendi vizyonunla hareket et. Kendi işinizi kuruyorsanız, burada daha çok patronlar, kendi iş yeri olanlar için söylüyorum bunu. E, vizyonunuzla hareket edin ve bir lider olun diyor. Ve burada yaratıcı birinden tavsiye. Birinden bir tavsiye almanızı öneriyor. Bir danışmanlık, bir tavsiye, bir fikir. Burada sizin yaptığınız işi bilen bir kişiden bir tavsiye almanızı da öneriyor kartlarımız. Burada bir yerde sıkışmış olabilirsiniz. Odağınızı kaybetmiş, dikkatinizi dağıtmış. Çünkü bir şeyler sanki şey olacak, nasıl desem, aniden bir şeyler gelişecek burada. Bir organizasyon yapma ihtiyacı duyacaksınız ya da organizasyon yapma gereği duyacaksınız bir şeylerde. Şurada yeni bir iş yaparken bütün yük sanki sizin üzerinize binecek gibi gözüküyor. Ama burada diyor ki hani burada birlik olun demişti. Kendi başınıza sakın hareket etmeyin sevgili izleyicilerim. Bu kart biraz da tek başına hareket etmeyi seven insanın enerjisini başla, enerjisinden bahseder. O yüzden diyor ki yani vizyonunla hareket et ve bir lider ol diyor. Tek başına bir şeyleri organizasyon yapıp o ekibin başında sen lider ol. Liderliği sen yap diyor buradaki kartımız. Ve eğer ki bir işin içinden de çıkamazsanız mutlaka bir yaratıcı tavsiye, yaratıcı birinden tavsiye. Yani burada ya arkadaşlarınızın tavsiyesini de bir dinleyin diyor. Ya da e, sizin yaptığınız işi bilen bir kişiden de bir yardım, destek isteyin. Ya da olmadı bir danışmanlık alarak burayı bir sağlamlaştırmaya çalışın. Çok güzel bir şeyler oluşacak. Ama mutlaka tek başınıza değil, birlik olmayı unutmayın ve yardım almayı, destek almayı unutmayın demiş kartlarımız. Evet, güzellikler diliyorum Şubat ayında ve kolaylıklar diliyorum sevgili yengeçler. Evet, e, bu Şubat ayı yorumunuz böyleydi. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.